sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa seksen bir yazalım. Aşağıda verilen örneklerden hareketle siz de aklınıza gelen salih amelleri yazalım. Namaz kılmak, ağaç dikmek, yardım etmek, bu yoksullara yardım etmek veya ihtiyaç sahibine yardım etmek olabilir. Doğru söylemek ya da doğru söz, sözlü olmak. Evet, saygı göstermek, büyüklere, anne babaya, öğretmenimize saygı göstermek. Hayvanlara iyi davranmak örnek olarak yazılabilir. Sayfa seksen iki doğru yanlış. İnsanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmak dinin amaçlarındandır. Bu bilgi doğru. Hazreti Yusuf'un küçük kardeşinin adı İbrahim'dir. Evet, bu Hazreti İbrahim'dir arkadaşlar. Hazreti e, Yakup'un en küçük oğlu Bünyamin'dir. Bu bilgi yanlış. üç. Çocukların güzel ahlaklı yetiştirilmesi neslin korunması için önemlidir. Doğru. İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler ayrıcalık gözetmeksizin herkes için geçerlidir. Doğru. beş. Asır suresinin adını aldığı asır kelimesi kolaylık anlamı taşır. Evet, asır, gece, sabah, akşam, ikindi vakti, ikindi namazı gibi bir zaman dilimi anlamına gelir. Bunun için arkadaşlar bu ifademiz yanlış. Boşluklarımızı dolduralım. Dini emir ve yasaklardan sorumlu olmak için akıl sahibi olmak gereklidir. Akıl sağlığına zarar vermesi nedeniyle alkol İslam'da yasaklanmıştır. üç. İnsan topluluklarını oluşturan, onlarla benzer özellikler taşımakla birlikte kendine özgü farklılıkları bulunan ferde ne denir arkadaşlar? Birey denir. dört. Kur'an ve sünnette dayanağı olmayan ve sonradan eklenip dinin emri gibi kabul edilen yaklaşımlara hurafe denir. beş. Hazreti Yusuf'un çocukken köle olarak satıldığı ülke Mısır. Test sorularıyla başlayalım. Asır suresinin altı çizili kelimeyle anlatılmak istenen nedir? Burada salih ameller ifadesinden arkadaşlar ne anlıyoruz biz? Her türlü güzel davranış. Sayfa seksen üç, ikinci soru. Aşağıdaki yargılardan hangisi parçada verilen düşünceyle çelişir?
Dini değerler etrafında birleşerek yardımlaşan toplumlar yaşadıkları sosyal, ekonomik ve siyasi sorunları daha rahat bir şekilde çözebilir. Çünkü din, bireylerin birbirlerini gözetlemelerini dini bir sorumluluk olarak görür. Bu yüzden din duygusunun güçlü olduğu toplumlar zorluklar karşısında daha dirençli olur. Burada çelişen arkadaşlar, dini duygu ve hassasiyetin artması kişileri toplumdan uzaklaştırır demiş. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü soru. Bu parçada İslam'la ilgili açıklanan husus aşağıdakilerden hangisidir? İslam dinine göre din, dil, ırk gözetmeksizin herkes doğuştan bazı temel haklara sahiptir. Bu temel haklar din, can, akıl, nesil ve mal emniyeti olmak üzere beş başlıkta sıralanır. İslam, insanların mutluluğu ve huzuru için bu hakların korunmasını ister. Kural ve kaidelerin kaynağı değil, insan haklarına verdiği önem cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Dörde geçelim. Ahmet yukarıdaki doğru yanlış sorulardan hangilerinin doğru cevaplamıştır? Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup'un babasıdır. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Hazreti Yakup babasıdır. Yanlış. Evet, bir numara yanlış dedik, zaten cevabımız çıkmış oldu. Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından Mısır'da köle satılmıştır. Doğru. Mısır hükümdarı Hazreti Yusuf'u maliyeden sorumlu yapmıştır. Doğru. Sayfa seksen dört, beşinci soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi İslam'da malın korunması ilkesiyle ilgili değildir? Eksik ölçüp tartanların vay haline. Evet, malla ilgili. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve gerçekten iman etmiş iseniz faizden kalanı bırakın. Yine malla ilgili. Mallarınız aranızda haksızlıkla yemeyin. Malla ilgili. Onları ısınıp kaynaşasınız diye size kendi türünüzden eşler yaratıp aranıza sevgi, şefkat duyguları yerleşmesinde onun kanıtlandığı. Burada malla ilgili bir ifade yok. Rum suresi yirmi birinci ayet cevabımız. D bölümünde din, birey ve toplum arasında nasıl bir ilişki vardır? Din, bireyleri doğruya yönlendirir. Toplumda birlik oluşur. İkinci soru, dinin birey ve toplumla ilgili amaçları nelerdir? Din insanların din insanların huzurlu yaşamasını ve toplumda adaletin sağlanmasını amaçlar. üç. İslam'ın korunmasını istediği beş temel ilke: can, mal, din, akıl ve nesil. Dördüncü soru, Hazreti Yusuf kıssasında vurgulanan ahlaki değerler. Burada sabır, doğruluk, güven, Affetmek gibi ahlaki değerler vardır. beş. Asır suresine göre insanda bulunması gereken temel özellikler nelerdir? İman etmek vardır. Salih amel yazılabilir. Sabır en önemlisidir. Bir de doğru olmak. Sayfa seksen beş. Evet, buradaki bulmacamıza bakalım. Önce soldan sağa. üç. Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalık. Evet, biz buna soldan sağa şöyle hak diyelim. beş. Hoşa gitmeyen olaylar, nefse ağır gelen şeyler ve insanı zorlayan durumlar karşısında Yüce Allah'a sığınıp güvenerek bela ve felaketlere direnç gösterme, sabır. Evet, beş numaraya sabır yazalım. yedi. Allah'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde belirlemek, tek ve eşsiz olduğuna inanmak, ona hiçbir şeyi şirk koşmadan ibadet yalnızca Allah için yapmaktır. Tevhid. dokuz. Gereksiz yere para, zaman, emek harcama, savurganlık, israf. on bir. İyi, güzel, yararlı iş ve davranışlar, salih, salih amel. Yukarıdan aşağı, İnsanın yaratılış amacına uygun olarak Hazreti Peygamber'in uygulamalarını esas alıp niyet ederek yapmış olduğu Allah'a yaklaşma şekilleri ibadet. iki. Hayatı Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzel olarak anlatan Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf. Süper arkadaşlar. Devam edelim. dört. Kur'an'da sünnette dayanı olmayan ve sonradan eklenip dinin emri gibi kabul edilen yaklaşım. Hurafe. altı. Yüce Allah'ın bütün yaratıklarına verdiği nimet, rızık. sekiz. Akıl sahibi insanları kendi özgür iradeleriyle iyi ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünü. Din. on. Evlilik ve kan bağına dayanan karı koca, çocuklar, kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu toplum içindeki en küçük birliktelik, aile. Ve son sorumuz on iki. İkindi vakti ahir zaman Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü ayeti asır.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.